Birçok kez başarısızlık yaşamasına rağmen denemeyi hiç bırakmayan, kolay pes etmeyen bu adamın hayat hikayesi, çabalarının karşılığını istediği gibi alamayan, başarısızlığını kabullenmeye hazır insanlar için muhteşem bir motivasyon kaynağı olabilir. İşte asıl adı Ma Yun olan Jack Ma'nın günümüze uzanan başarı yolculuğu. Ma Yun, İngilizce öğrenmeyi çok istediği için 9 yaşından itibaren her sabah 5'te kalkıp bisikletiyle şehir merkezinde turistlerin yoğun olduğu bir otele gidiyordu, onları para almadan gezdirerek İngilizce pratik yapıyordu. İngilizcesini geliştirmek için 9 yıl ücretsiz olarak bu işi yapan Ma Yun'a, orada tanıştığı turistler isminin telaffuzu zor olduğu için Jack takma adını verdi. Okula başlamaya karar verdi ancak ilkokulda sınavında da, ortaokulda da, üniversite sınavında da ilk seferde başarılı olamadı. Harvard Üniversitesi'ne de 10 kez başvurdu ve tam 10 kez reddedildi. İlkokul sınavlarında 2 kez, ortaokul sınavlarında 3 kez başarısız olan Jack Ma, üniversiteye de 3. denemesinde girmeyi başardı. Doğduğu yer olan Hangzhou'da bir yüksekokulda İngilizce öğretmenliği bölümüne girmeyi başardı. Fakat kendisi kazandığı okulun Hangzhou'nun en kötü üniversitesi olduğunu söylüyor. Okul hayatında bir sürü başarısızlık yaşayan Ma, başta iş hayatında da pek parlak deneyimler yaşamamıştı. Başvurduğu tam 30 işten red cevabı aldı. Polis olmak için başvurdum, başvuran 5 kişiden 4'ü alındı, ben kabul edilmedim. KFC Çin pazarına girdiğinde iş için 25 kişi başvurdu, 24 kişi alındı ve alınmayan tek kişi yine ben oldum. Başta İngilizce çeviri üzerine bir web sitesi kurdu, başarılı olamadı ancak bu işte ilerlemeye karar verdi. Çin'e döndü. 1999'da 17 arkadaşıyla birlikte Alibaba.com'u kurdu. Başta birçok Amerikalı yatırımcı bu adam deli, bu iş tutmaz, demişti ancak 100 bin dolarlık servetle kurduğu Alibaba, sonrasında SoftBank, Goldman Sachs gibi şirketlerden yatırım aldı. Alibaba'yı dünya genelinde 24 bin çalışan ve 10 binden fazla ortak şirketi olan bir e-ticaret devi haline getiren Jack Ma, 2013'te CEO'luk görevinden istifa etti ve yerini gençlere bıraktığını açıkladı.